Merhaba arkadaşlar, hepiniz videoma hoş geldiniz. Bugün Oberkrebach serimizin on beşinci bölümünde sizlerleyim. Ee, bugün ne yapıyoruz? Ayçiçek tarlasının kenarındayız. Ayçiçeğimizi biçeceğiz. Geçen bölümde ekmiş olduğumuz. Ee, biçer döverimiz yine Class Dominator yüz sekiz S L Maxi. Ee, kesicimiz Capella. Ee, M F Activa'ya takılan, rengini yeşil yaptım. Böyle güzel bir uyum yakaladım. Bence gayet güzel oldu. O zaman hiç oyalanmadan hemen başlayalım. Geçen bölümdeki gibi aynı şekilde e, her türlü işe gireceğiz. Hani bir kısmını göstereceğim, biraz göstereceğim bu ayçiçeği biçimini. Daha sonra başka işlerle de sizlerle olacağız. Hani başka işler de göstereceğim. Şöyle birinci sıradan bir girdim ben. Ee, birkaç sıra biçip ondan sonra işçiye veriyoruz. Ve çiftliğimizin diğer işlerini halledeceğiz. Ee, şöyle arka tarafa doğru çevirdim. Orada bir karmaşa olduğunu zaten görüyorsunuz. Birazdan anlatacağım ne olduğunu. Şöyle Claas güzel gidiyor. Capella kesiciyle. Ayçiçeği hasadımız tam gaz devam ediyor. Hem ayçiçeğinin fiyatına da bakalım birazdan. Bir sıra bitirdikten sonra bakarız. Ne zaman bakarız tam olarak ben de bilmiyorum. Sesim biraz kısık geliyor olabilir. Kusura bakmayın. Ee, şöyle kesiciyi kaldıralım. Ee, batma modu açık olduğu için aslında ben bu Capella kesiciyi alırken biraz tereddüt ettim. Batar da hani biçer döver gitmezse diye. Ee, paramızı da görüyorsunuz. Para da güzel bir para aktı bize. Bu geçen bölümde hatırlıyorsanız e, izleyen arkadaşlar için söylüyorum. E, sera işleri, ağaç işlerine e, bakımlarını yaptık. E, ondan dolayı oradan güzel bir para aktı. Zaman hızlandırınca. Ve hatta e, kredi borcumuzu da kaparız hatta gerekirse bu bölümde. Şöyle Class Dominator'u gerçekten yakıştı bu ayçiçeği. Ayçiçeği işi şöyle biraz şuraya sürelim. E, şimdi ben bunu işçiye vereceğim. Şöyle işçiye verelim. Ayçiçeği fiyatına bir bakalım arkadaşlar. Ee, şöyle ayçiçeği iki bin iki yüz on beş çok güzel bir fiyat var. Hani biraz daha yükselecek gibi iki bin iki yüz on altı oldu. Ben birazdan belki hızlandırır öyle satarım satacağım zaman. Ee, o zaman şöyle biçer döverimize inelim. Ve şöyle size haşmetimizin yanına doğru alalım. Şöyle arkadaşlar gördüğünüz gibi e, pamuk hasadımızdan kalan on dört bin pamuğumuz vardı. Demin fiyat listesinde de pamuğa baktığımı fark etmişsinizdir zaten. beş bin üç yüz yetmiş bir e, talep var. Hemen götürüp onu satacağız. Güzel bir yetmiş bin civarı bir para bekliyorum. Agril B diyor. Agril B şu aşağıdaymış. Yeri işaretlerim, kapıdan çıkıp e, sola dönüp soldan devam edersek Ulaşacağız zaten. Ee, bir de şöyle bir şeyden bahsetmek istiyorum. Ee, ayna ayarlarına girip aynadan şeylerini, görünürlüğünü kapattım. Ön, önceden aynalar açıktı. Ee, ve hani oyun kasıyordu. Şimdi de hafif bir kasma var ama hani daha az, orta ayarlarda en azından hani rahat oynayalım. Bunun için e, aynaları kapattık. Daha çok işimiz var. Zaten daha bölümümüzün başındayız. Birazdan diğer işlere de gireceğiz. Lütfen hani videonun ilk on saniyesini izleyip çıkmayalım. Videonun tamamını izleyerek bana destek olabilirsiniz. Kanalıma abone olarak da destek olabilirsiniz. Ee, bu arada abonemiz de artmaya devam ediyor. bin abonede e, bir adet e, server sunucu açıp, hani oyun açıp her zaman günün belli saatlerinde sunucumuz açık olacak. Sizlere de göstereceğiz. Şu yolun ortasındaki arabadan sonra geçilmiyor zaten herhalde. Çok ileri. Ee, o sunucuda hep beraber sizlerle oynayacağız. Umarım siz de desteği verirseniz kısa zamanda birlikte oynarız sizlerle. Ee, bu kasadan bahsetmedim. Bu kasa e, pamuk biçer döverine beraber gelmiyor. Bu kasa nasıl geliyor? Onu da söyleyelim. Böyle pamuğu dökerken bir yandan. Bu kasa arkadaşlar özel başka bir mod. Pamuk almak için özellikle indirdim. Ve gayet de hani yetmiş beş binde pamuktan para geldiğini düşünürsek değer mi? Değer, tabii ki de değer abi. Pamuk işini bundan sonra birkaç tane tarlada yapmaya devam edeceğiz. Ee, bu şekilde çiftliğimize bir dönüş yapalım. Şöyle bu haritanın hani biraz daha güzel bilgisayarımız olsa bu haritanın böyle hani son grafiklerini oynamak daha güzel olurdu. Şöyle arkadan çekeceğim. Ee, biraz dengesiz oluyor bu Haşmet'in sürüşü olarak. Dengesiz olduğu için şöyle arkasından çekeceğim videoyu. Şuradan sağa giriyorduk sanırım. He, şöyle. Buradan girilmiyormuş. O zaman ne yapalım? Şöyle. Şuradan yan yola çıkabiliyoruz mu? Evet, çıkılıyormuş. Güzel, Allah'tan e, yolu tam kaybetmedik. Şuradan girelim. E, Şimdi de bundan pamuk işinden sonra yapacağımız işe gireceğiz. Şimdi o iş de nedir? Ee, çim yığınlarından da anlayacağınız üzere hayvanlara bir bakım yapacağız. Komple bütün hayvanlara. Ee, bütün hayvanları yetiştirebilir miyim bilmiyorum. Ama şöyle şu kasayı şuraya bir yere bırakalım. Şöyle bir hayvanlarımızı göstereyim. Ee, önce atlara bakalım. Atların bir eksiği yediği yok. Şöyle on yedi bin sekiz yüzde değerler var. Yeterli. Tavuklarımız beş yüze tamamlanmış ama önündeki temizlik yok. Ve önlerde buğday yok. Hemen ben hızlı bir şekilde önlerini temizleyip buğdaylarını veriyorum. Şöyle zaten tavuk kümesi de dibimizde. Ondan sonra ineklerimize geçeceğiz. İneklerimiz de e, şartlarımızın el verdiği kadar, hani süremizin yettiği kadar ineklerimizde bakım yapmak istiyorum. Şöyle bin litre şey çıktı önünden. Önünü temizlediğimiz zaman artık şöyle e, buraya bayağı bir şey çekmemiz lazım, hani kürek. Bilmiyorum hani tam doldurana kadar çeker miyiz bilmiyorum ama gördüğünüz gibi bu şekilde oluyor arkadaşlar. Hani traktör devrilecek. Arkasına aslında normalde ağırlık takmam lazım. Bende de suç var. Ama olabildiğince fevri hareketlerden kaçınarak hani ağırlıksız bu işi çözmeye çalışacağım. Hani ağırlık alamayacağımızdan değil. Fiyatım, paramızı görüyorsunuz zaten. dört yüz doksan altı bin. Temiz paramız var yani. Şöyle. Buğdayımızı güzel depoladık. İyi ki de depoladık. Temiz para. Allah. Abi çok oynuyor bu traktör. Umarım video içerisinde traktörümüzü devirmeyiz diyorum. Şöyle haritamızı da kapatalım. Ee, bu traktörün biraz dengesinde de bir sorun var ama hani sadece dengede değil, bir arkasında bir ağırlık olsa sanırım biraz daha işimiz kolay olurdu. Şöyle arkası kalkıyor ama yapacak bir şey yok. Şu şekilde. Ee, kaç olmuş? dört bin yedi yüz. Bir kürek daha atalım. Ondan sonra bakımlara geçelim. İnek bakımına. Çünkü şimdi e, buna ben eğer E, buğday tamamlamaya çalışırsam muhtemelen bir e, yirmi dakikaya video tamamlandığı halde buğdayımızın dolmadığını göreceksiniz. Dışarıdan gelen ses size geliyorsa kusura bakmayın, dışarıdan bir ses geliyor. Sanırım matkap çalışıyor bir yakın komşularda. Şöyle yaptık. Kaç oldu? beş bin oldu. Temizliğimizi de yaptık. yüzde yüz olacak birazdan. Şöyle ineklerimize bakalım. İneklerimizin temizlik yok. Su yok. Saman yok. Hepsi bitik yani anlayacağınız. Bir ucundan girelim. Şöyle. Ee, şurada su tankerimiz var. Su tankerini alalım. Önümüzde küreğimiz var. Temizlik de yaparız. Ha, ineklerin önünden gübre çıktığı için şöyle yapalım. Allah. Traktöre çarpıyorduk az kalsın. Ee, ineklerimizin önünden gübre çıktığı için şu yan tarafta bir kasa var. Kasayı alacağız. Ee, bu kasayı hani gübreyle dolduralım en iyisi. Çünkü şimdi gübre koymaya başka bir kasaya şuna buna gerek yok. Şu arkadaki mavi kasayı alacağım birazdan. Kasmayı siz de fark ediyorsunuzdur zaten, şu an bir kasma var. Umarım kısa zamanda düzelir. Şöyle bu traktörle bir yere yanaşmaya da korkuyorum. Şimdi girecek bir yere çıkaramayacağım. Şöyle suyu dolduruyoruz. Şu su yan taraftan dökülüyor. Suyu bir tanker dökeceğim şimdilik. Ee, video dışında tekrardan tamamlayacağım suyu. Zaten görüyorsunuz on altı bin litre, on yedi bin litre su beşte birini, altıda birini anca dolduruyor. Hani bu suyu da tamamlamamız çok uzun sürebilir. Ondan dolayı hani size hiç o kısımlarına hani meşgul etmeden batma modu bayağı etkisini gösteriyor. Şöyle yapalım. Yakınca. Şöyle abi. Biraz şura doğru yanaştığımız zaman olması lazımdı. Neden olmadı? Ee, sanırım şöyle bakalım bir. Şu arka kısmını yanaştırdığım zaman oluyordu ama biraz daha geride miydi tam bilemedim şimdi.
Şöyle yapalım. Olmasa da yapacak bir şey yok. Şöyle bunu koyalım. Çünkü bu biraz uğraştıracak bizi ve zaman kaybettirir. Bayağı baksanıza. Ee, hiç meşgul olmadan şöyle şu milling makine, bu arkadaşlar bunu size gösterdim hatırlamıyorum. Ee, göstermiş olmam lazım. Göstermediysem de kusura bakmayın. Ee, şu şekilde arkaya takıyorsunuz. Yerdeki bir malzemeyi alıp yukarı doğru, kasaya doğru, herhangi bir kasaya doğru atabilen bir makine bu. Şöyle şimdi e, bunun içine atacaktır muhtemelen. Şimdi kasa olmadı. Şey olsa da olmasa da. E, önce şunu bir çıkaralım. E, şöyle geri geri yanaşalım. Hayvanların önünü temizleyeceğiz. Siyah tümosanımız nerede? Siyah tümosanımıza geçelim. Siyah tümosan şöyle, heh, tamam. Siyah tümosanımızın arkasına mavi kasamızı takalım. Çünkü şu kırmızı taka kırmızı kasayı şey için kullanacağım arkadaşlar. Kusura bakmayın. Ee, kırmızı kasayı ayçiçek koymak için kullanacağız. Şöyle şu şekilde yanaşalım. Şöyle basalım şuraya. Ee, bu arada arkadaşlar hani bu şekilde iyi mi? Buraya kadar izleyen arkadaşlar var mı? Varsa hani bu şekilde iyi mi? Videolarımız nasıl olmalı? Ee, kaçar dakikalık olmalı? Ee, ondan sonra işte şöyle söyleyeyim size. Hani videoda bu şekilde, hani bu şekilde mi olmalı, yoksa sadece videoda yaptığım yeniliklerimi göstermem lazım, yoksa bütün çiftlik işlerini mi göstermem lazım? Onunla alakalı bir fikriniz varsa lütfen söylemeyi unutmayın. Şöyle şöyle tam olarak göstermek istiyorum size. Tabi atarsa böyle görüyorsunuz, gübreyi alıyor. Kasanın içine hızlı bir şekilde atmanıza olanak sağlıyor bu makine. Ee, bu makineyi de milling makine diye yazarak, modapta aratarak çok rahatlıkla, çok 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 kolay bulabilir, bulabilirsiniz. Şöyle gördüğünüz gibi. Ee, bu kısım biraz saçma oldu tabi, çatıdan çıkması o makinenin burnunun. Ee, ama hani şöyle kürekle temizlemiştim geçen bölümlerde göstermiştim. Bu makineyi de hani size bir yenilik olarak hani göstermediysem diye ee, göstermek istedim şöyle.
İlk defa görenler varsa hani belki bir işinize yarar. Maksadım kesinlikle başka bir maksadım yok. Yani bu maksatla gösteriyorum. Şöyle. Hem gübremiz de azalmıştı. Bu şekilde bayağı bir gübre çıktı. Şöyle. Burayı bitirdik. Pardon. Şöyle takıldı. Neyse. Ee, şimdi şeye geçelim. Yem karma makinemizi. Bir arabada yem karalım. Bu da dolmak üzere. Tarla da bitmek üzere. Orada da bölümü sonlandırırız yavaştan. Yem karma makinemize şöyle geçtim. Ee, biraz da yem karalım. Yem nereden dökülüyor? Ha, yan taraftan dökülüyor. Tamam. Onu da unuttuk. Bayağıdır uzun zamandır yem vermiyordum. Ondan dolayı zaten fark etmişsinizdir. Hani her şey neredeyse sıfır. Şöyle. Geç abi, geç geç geç. Şöyle bakalım silajımız ne kadar kalmış. yüz yirmi üç bin silaj kalmış. Silaj dörtte bir oranında konduğu için dört yüz seksen bin civarı tayın karabiliriz bu silajla. Şöyle. Pardon pardon çok pardon arkadaşlar. Ee, samanımız burada vardı sanırım. Şuradan bir saman alalım. Makine neden bu kadar yavaş yürüyor ben de anlamış değilim şu an. Ama sanırım batma modundan dolayı kaynaklanıyor. Şöyle. E, pulluk saman yok. Saman varmış. E, sekiz bin altı yüz. Çok fazla kaçırmadık. Güzel. Şimdi bir de kuru ot. Kuru ot da koyduktan sonra her şeyimiz tam olacak. Ve tam karışık tayımız ineklerimize vermeye hazır olacak. Şöyle indirelim makinemizi. Burada on altı tane falan balyamız var. Bu balyalarda kesinlikle hani yem karmak için. on altı bin ayarladığım için fazla almayacağım. Tam karışık tayınımız tamam. Şöyle makinemizi kapatalım çünkü makineyi açık koyarsak o ahırın içine sığmıyor kesinlikle. Şöyle şuradan gidelim. Oraya da geri, geri yanaşalım. Hemen şeyi de alalım. Ee, biçer döverimizin içini de alalım. Ondan sonra bölümümüzü yavaştan sonlandırıyoruz arkadaşlar. Şöyle.
Şöyle tek de girdi. Çok güzel. Evet. Tam karşı tayın yazısı da çıktı. Şöyle sağ taraftan veriyoruz tayınımızı. İneklerimiz de yemeye başladı. Şöyle, tayınımız çok bir şey fark ettirmeyecek. Onun için bölüm arasında bayağı bir karmam lazım. Aşağı yukarı bir hani on altı balya aldığıma göre altmış dört, yüz yirmi sekiz, iki yüz elli altı bin tayın karacak kadar malzememiz vardır sanırım. Olan malzemeyle kay karacağız. Şöyle şunu çıkaralım. Niye çıkmadı? Ee, buraya sıkışma olabiliyor arkadaşlar. Kusura bakmayın. <clears throat> Bu ahırı indiren arkadaşlarımız varsa hani ona göre önlemini de alsın. Sıkıntılı biraz. <clears throat> Hani inek olarak, hani besleme olarak bir sıkıntısı yok ama hani dediğimiz gibi makinelerin çoğu buna uygun olması lazım. Hani çok küçük veya çok büyük makinelerle giriş yapamıyorsunuz. Değişik. Su koyarken zorluk çekebiliyorsunuz. Şöyle neyse. Allah. Devrile yazdı ya. <clears throat> Şu pulluklarımızı da kısa zamanda satacağım. Çünkü saban gerektiren bir işlem yapmıyoruz. Biz dip kazanla hallederiz burayı. Şöyle, bunu da deposu dolmuş. Hemen gidelim. Yanına yanaşalım. Şöyle arkadaşlar. Ee, ses geliyor bir yandan, kusura bakmayın. Ee, bölümümüz bu şekilde burada sona eriyor. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı, beğenmediyseniz dislike atıp neden beğenmediğinizi yorumlara yazabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın.